Arkadaşlar, gelen yerden devam edeceğiz. Hasan Efendi'nin elinden, İmamımız Sultanımızın gönlünden, bu fakirin dilinden, bakın Sultanımız buyuruyorlar ki huzursuz namaz namaz değildir. Evet. Biz hep söylüyoruz, biz namazı geçemedik. Yani bu ahir zaman ümmeti olarak, ahir zaman Müslümanları olarak namazdan sınıfta kaldık. Namazı geçemedik. Namazı geçemeyince de hiçbir yerden geçemiyoruz. En ufak bir çalıya bile takılıp düşüyoruz yani. Evet. Yani şükür ki bu dünya mektebinde mektepten atma yok yani. Atmıyorlar. Merhameti gereği. Çift dikiş mi diyorsunuz? Artık bizimki kaç dikiş oldu belli değil. Her sene devam ediyoruz yani ama geçemiyoruz bu sınıfı, geçemiyoruz. Evet. Huzursuz namaz. Yani namaz kılıyoruz da Allah kabul etsin. Yani bu noktada kimseye bir diyeceğimiz yok elbette. İnsanların ibadetlerini değerlendirecek, onları yargılayacak bizler değiliz. Ama şu baştaki şart var ya işte. Huzur. Huzur o sanki bizde pek fazla yok. O bizde yok. Olur inşallah bir gün, değil mi? Ümitliyiz yani. Bir gün huzurla, yani Allah'a görülmüşçesine bir gün namaz kılarız, azimliyiz. Hep öyle kılmak için zaten niyet ediyoruz da sonradan nefis şeytan önümüze bir kılçık atıveriyor. Bakıyoruz namazda aklımız başka yerlere gitmiş. Gönlümüz başka bir alemlere, hülyalara dalmış. Bir de bakmışız ki eğilip kalkarken selam vermişiz. Sağa sola namaz bitivermiş. Ama bizim işler bitmemiş. Evet. Biz işleri bitirememişiz. Bakın Hazret ne buyuruyor arkadaşlar? Yani bu sözleri söyleyen insanlar böyle sıradan insanlar değil ha. Evet. Bunlar öyle namaz kılmışlar ki sen ben bunları görsek emin olun bunların yanında namaz kılmaya utanırız. Bunların yanında kılamayız.
Öyle namaz kılarak konuşmuşlar. Evet. Buyuruyor ki efendiler, cemaatine hitap ediyor. Demek o günde öyle bizler gibi, sizler gibi dinleyiciler var. Bize evvel ve evvel her şeyden önce şeriat lazımdır. Evet, bize her şeyden önce şeriat lazımdır. Yani Allah'ın emirlerine sımsıkı imtisal. Allah'ın emrettiği gibi hareket etmek lazım. Şimdi şeriat deyince işkilleniyoruz, kıllanıyoruz, tüyleniyoruz böyle. Şeriat evet, hukuk demektir şeriat yani. Bu manada şeriat hukuktur. Şeriat kanundur, şeriat yasadır. Şeriat hayattır. Şeriat düsturdur, nizamdır, şeriat prensiptir, kaidedir. Evet, yani çok geniş kapsamlı bir kelimedir şeriat. Ama biz esprisine diyoruz ki şeriat şerleri atmaktır. Ne kadar şer var, onları atmanın adıdır şeriat. Zaten o şerleri attın mı hakikate ulaşırsın yani. Şerlerden kurtulduğunda hakikate ulaşmış olursun. Şeriatın da gayesi bu. Menfi olan, hayatımızda menfi olan bütün yönleri düzeltmektir şeriat. Onları müsbet hale getirmektir. Ama biz hep meseleye böyle nalıncı kesere gibi bize ne taraftan yontmuşlarsa oradan baktığımız için şeriat deyince ha, şeriat İran'da var. Ne yapıyorlar? Onlar hırsızların elini kesiyorlar. Adam öldürenlerin başını kesiyorlar. Zina edenleri taşlayarak öldürüyorlar. Ne vahşi bir şey. Nerede var şeriat? Suud'da var şeriat. Orada da öyle yapıyorlar. Şeriat olan yerde kadınlara ehliyet vermiyorlar. Kadınlara seçme seçilme hakkı vermiyorlar. Biz istemiyoruz öyleyse. İstemez yok. Biz şeriatçı değiliz, olmayacağız da. Biz medeni insanlarız, biz modern insanlarız. Biz öyle kimseyi taşlayarak öldüremeyiz. Kimsenin elini kolunu kesemeyiz biz. Yani şeriat sadece bunlardan mı ibaret?
Şeriat denilince niye hemen aklımıza bunlar geliyor? Çünkü biri aklımıza bunları sokmuş da ondan. Şeriatın geniş, kapsamlı manasını bize anlatmamış. Bize sırf aklımıza bunları sokmuş. Şeriat denilince biz bunu anlıyoruz. Arkadaş sen bir bayanla anlaşıyorsun, halleşiyorsun, evliliğe karar veriyorsun. Değil mi? Evet. Ne yapıyorsun? Sen Müslümansın. Bir hoca efendiye gidip cemaatin huzurunda nikah kıyıyorsun. Bu senin hem inancının gereği hem örfünün gereği. Sen hem Müslümansın hem Osmanlı torunusun. Gelenekten, köklü bir gelenekten geliyorsun. Nikah kıyıyorsun. Bunu yapmasan, böyle bir nikah yapmasan, birini bulsan getirsen, senin o bulduğun bayana ne derler bunu biliyorsun. Benim söylememe gerek yok. O bayanın farklı isimleri var toplumda. Canım sen aile olmak istiyorsun. Sen istediğine kim bakar? Usulü takip etmedin mi? Neticelerine katlanacaksın. O bayanın ismi belli. Öyle bir beraberliğin de farklı ismi var. Evet. Nikah yapıyorsun. Peki bu yaptığın nikah ne? Bu nikah şeriat. Bu yaptığın nikah şeriat. Bak evvel be evvel şeriat lazım. Şeriatsız yoksa olmuyor. Bu bayanla nikahlandın. Şeriatın emrini yerine getirdin. Ve bu bayanla halvet oldun, baş başa kaldın. Haklısın. Hakkında normal olan yol bu. Bayan da sen de sonra guslettin. Evet, etmelisin. Seni öyle bilseler kimse senin elinden bir bardak su içmez. Mırdar sayılırsın sen. Başına bir kova su döküyorsun misal. İşte o şeriat. Kafana döktüğün o bir kova su şeriat.
Sen bayram günü bayram namazına gidiyorsun. Müslümansın, yaşadığın topluma karşı hukukun var. O toplumun senin üstünde hakları var. Onlarla görüşeceksin, selamlaşacaksın, bayramlaşacaksın, muhabbetleşeceksin. Evet, o kıldığın bayram namazı şeriat. Sana çocukluğundan beri telkin etmişler, 3 cuma kılmazsan cenaze namazın kılınmaz. Sen bunu kafanda yer etmiş, şükür ki etmiş. Cumalara gitmeye gayret ediyorsun. Vakit buldukça, işinden, gücünden aman buldukça, nefsinden kurtuldukça cuma namazına gidiyorsun. Şeriat. Bu şeriat arkadaş. Yolda bir fukara gördün, sadaka istiyor. Acıdın haline. Hele hele bir de kış zamanı düşün yani. O soğukta donuyor adam, ne üstünde var ne başında. Çıkardın 3 kuruş cebinden ona verdin. Allah için. Şeriat. Evet. Bunlar hep şeriat. Bir kişi yanlış yapıyordu, gördün, ona rica ettin. Arkadaş bu yaptığın yanlış, doğrusunu bak böyle yapalım dedin. Şeriat. Selamun aleyküm. Sen şeriatçısın arkadaş. İran'a, Miran'a, Suudi Arabistan'a uzanmana gerek yok. Evet. Sen kökten dincisin. Merhaba sana. Sen o kökten dinsizlerin yanında sen kökten dincisin. Allah'a şükret. Şeriat. Peki hocam bu el kesmeler, bu taşlamalar, bunlar da şeriat. Yani birini düşün ki senin evine saldırmış, sen çalışıp kazanmışsın. O bir gece yarısı gelmiş çuvalla evine daldırmış. Onu yakalasan ne yaparsın?
Allah ya sana verir ya ona verir yani, değil mi? Bunun başka bir çözümü yok. Der misin ki ya bak senin daha bilmediğin yerde neler var, dur onları da vereyim sana. Hani Nasreddin Hoca evde hırsızı yakalamış ya, efendim, o çuvala doldurmuş, hoca sırtlamış. Adam gelmiş sormuş hırsız. Hey hocam ne yapıyorsun demiş. Taşınıyoruz ya demiş. Taşınıyoruz. Evet. Sen herhalde adama böyle demezsin yani. Şeriat bir elini kesiyor. Sen adamın ayaklarını da kesersin yakalasan. Adam gelmiş senin yanında veyahut sen yokken sen bir iştesin. Adam gelmiş evine saldırmış, haremine saldırmış, iffet ve namusunu paymal etmiş. Veya işte gazetelerde işitiyoruz yani genç bir kıza tecavüz etmiş ve onu öldürmüş. Tecavüz ettikten sonra da beni ihbar eder korkusuyla bunu öldürmüş. Cenab-ı Hak bu tip insanların ailelerine sabır versin, metanet versin, dayanma gücü versin. Yani hani bir söz var ya, bekara kadın boşamak kolaydır derler. Şimdi biz bunu burada anlatırken bize rahat ya. O insanın yerine koyalım kendimizi. Evladı tecavüze uğrayan ve öldürülen o insanın yerine koyalım. Ve bunu yapanı da sen bilsen. Kimin yaptığını bilsen. Evet. Ne yaparsın böyle birine? Her ne yapacaksan beni de çağır arkadaş. Evet. O şerefsize ne yapacaksan, ne yapılacaksa çağır bizi de birlikte. Şeriat bunu yapıyor ya. Niye yapıyor bunu? Kimse bir daha böyle bir şeye cesaret edemesin diye. Bunu sen yapsan senle o adam arasında. Münferit bir hadise olur. Bu münferit bir hadise olur. Belki sen bunu söylemeye de utanırsın. Sen içeri girersin misal, adam öldürdün diye İslam bu yetkiyi sana vermiyor. Böyle yapma hakkın yok. Ya bu bana böyle yaptı, ben de karşılığını verdim. Hayır, karşılık vermek senin işin değil.
Sen de misal karşılık verdin. Onun da geride kalan tayfası var. Bu karşılıklar bitmez. Hep birbirinize karşılık verirsiniz. İşte İslam devleti buna kökten çözüm getirir. Onu halkın önünde taşlar. Kimse bir daha böyle bir şeye cesaret edemez. Seni de kimse suçlamaz. Onun için taşlar. Çalanın elini keser İslam. Keser ama bakar ne çaldı. Ekmek çalmış. O zaman devlet kendi elini çeker, keser. Benim vatandaşım aç. Ben vatandaşımı aç bıraktım. Aç bıraktığım için ekmek çaldı, suçlu benim der devlet. O adama maaş bağlar. Ekmek çalmış. Başka. Bunların da ölçüleri var. O zaman her isteyen her istediğini çalabilir. İşte nitekim görüyorsunuz gazeteler manşet manşet atıyorlar. İşte 28 Şubat'ta şuralar hortumlandı, buralar hortumlandı, miktarlara bakıyorsun dilimiz bile dönmüyor. O miktarları ifade bile edemiyoruz. Götürenin yanına kaldı. Götürenin, hortumlayanın yanına kaldı. Var mı bir şey? Yok, birinin eli kesilseydi televizyonlarda, gazetelerde görseydiniz. Bizde derler korku dağları bekler. Evet. Bunlar da şeriat. Ama şeriat sırf bu değil. Şeriat sırf bu değil. Gavura kızıp oruç bozma derler ya, bizimki biraz böyle. Bizi böyle dolduruşa getire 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 şeriatı bize vahşet gibi gösterip neslimizi, gençliğimizi, bayanlarımızı şeriate düşman ettiler. Şeriate düşman ettiler. Allah'a sığınmak lazım.
Bunun için diyoruz ki şeriat çok geniş kapsamlı bir hukuk. Namazımız bunun içinde, orucumuz bunun içinde, haccımız, zekatımız bunun içinde, nikahımız bunun içinde. Evet. Bunun için her şeyden evvel bize bu lazım. Her şeyden evvel şeriat lazım. Şeriatın emirleri lazım, şeriatın ahkamı lazım, şeriatın adabı lazım. Evamir-i ilahiyeye ittiba. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılmak. Menahiden içtinab, yasakladıklarından gücümüz nispetinde de kaçınmak bize farzdır. Yani Müslümana farzdır. Emredileni almak, yasaklanandan sakınmak bir mümin için olmazsa olmazlardandır. Tasavvuf yoluna gelince insanın bir mana yoluna, yani bu şeriatı güzel yaşayabilmek için, düzgün yaşayabilmek için şeriat yolu üstündeki belli vazıhlara, ayrılmış şeritlere tasavvuf deniliyor bunlara. Şeriat Cadde-i Kübra, İslamiyet. Bu İslamiyet'in içinde bakın misal bir Hanefilik şeridi var. Bugün dünyanın büyük bir çoğunluğu diyor ki biz Numan bin Sabit Hazretlerine fıkhen tabiiz. Onun görüşleriyle amel ediyoruz. Biz Hanifiyiz diyorlar. Bunlar bir trafik akışını düşünün. La teşbih. E5'te efendim sağ şerit gibi düşünün bunu. Orta şerit var, sol şerit var. Adam diyor ki ben de Şafii'yim. Ben de İmam Şafii Hazretleri'nin görüşlerini beğeniyorum, tasvip ediyorum, kendime daha uygun görüyorum. Ben de bu şeritten devam edeceğim. Güzel. Mübarek olsun.
Adam diyor ki ben de Nakşibendi büyüklerinin, Beyazıt Bestami gibi, Abdülhalik Gujdevani gibi, Şah-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani, Halid-i Bağdadi gibi bu büyük insanların, büyük din alimlerinin usullerini, görüşlerini, prensiplerini beğeniyorum, hoşuma gidiyor, bunları benimsiyorum. Ben de bu yoldan gideceğim, bu şeride gireceğim. Barakallahu fik. Güzel, sana da mübarek olsun. Günümüzde misal bir Müslüman diyor ki ben Bediüzzaman Hazretlerinin görüşlerini benimsiyorum. Onun imanı anlatışı beni cezbediyor. Ben de o yoldan gideceğim. Maksuduna ulaşırsın inşallah, buyur. Tabii. Bunlar da güzel. Efendim ben Süleyman Efendi'nin izlerini takip edeceğim. Süleyman Hilmi Tunahan Hoca Efendi'nin izlerini takip edeceğim. Değil ala. Süleyman Efendi Hazretlerinin izini takip et kardeşim. Ama Süleymancılık izini takip etme. Buna dikkat et. Bediüzzaman Hazretlerinin izini takip et, nurculuk izlerini takip etme. Evet. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin izini takip et, tarikatçılık izini takip etme. Yani bunu izimleştirme. Ama bir büyüğün izini takip et. O izler seni Hazreti Muhammed'in yoluna götürecek aleyhissalatü vesselam. Süleyman Efendi'de, Bediüzzaman'da, Şah-ı Nakşibend'de, Abdülkadir Geylani'de, Cenab-ı Hak hepsinden ebediyen razı olsun. Seni Hazreti Muhammed'e götürecek aleyhissalatü vesselam. Ama cılık, culuk, bu taassuplar seni cehenneme götürür. Hazreti Muhammed'e götürmez. Evet. Onlar seni bir yere ulaştırmaz. Taassuba ulaştırır, cehalete ulaştırır, tarafgirliğe ulaştırır. Evet. Bunlar yok. İşte bunun için Hazret buyuruyor ki tasavvufa gelince bu da insanı şeriate ulaştırdığı için o şeriat caddesinin içinde şeritler olduğu için bu da evladır, olmalıdır.
Şöyle diyebilirsiniz, ya zaten biz Müslümanız, yani tasavvufa ne gerek var, niçin tasavvuf olmalıdır? Namaz kılmak için abdest tedariki, iktisab-ı taharet lazım değil mi? Hazret soruyor. Namaz kılmadan önce namaz için taharetlenmek, temizlenmek ve bilahare abdest almak lüzumlu değil mi? Bunlar olmadan namaz kılamazsın. Elbette lazım. Malum ki namaz farz. Namazın edası için abdest almak lazım olduğundan abdest almak da farz. Abdest namaz için lazım. Bunun için abdest de farz. Bu böyle olduğu gibi namazın edası için yalnız zahiri taharet kafi olmadığından, namaz için yalnızca zahirde elini yüzünü yıkamak, öteni berini temizlemek yetmediğinden batın tahareti de lazımdır. Yani kalbinin ve zihninin temizliği de lazımdır. Huzurlu namaz kılabilmek için başta ne dendi? Huzursuz namaz namaz değil. İşte namazın huzurlu olması için iç aleminin de temizlenmesi lazım. Vesveseden, şekten, şüpheden, dünya sevgisinden, boş meşguliyetlerden kalbin arınması, durulması lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri huzursuz namaz namaz değildir buyuruyorlar. Bakın söz nereye dayanmış. Başlık kainatın başında. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Huzur ise ancak batının taharetiyle mümkündür. Bu kastedilen huzur, kalbin selim olmasıyla, kalbin temiz olmasıyla, kalbin nurlanması, cilalanmasıyla mümkündür. O halde farz olan salatın edası için, farz olan namazın kılınması için taharet-i batıniyeye de ihtiyaç vardır ve bu da farzdır diyor Hazret. Zahirdeki abdest nasıl farz ise kalbin abdesti de böyle farzdır. Yani kalbi temizlemek de bir mümin için farzdır.
Halbuki batıni taharet de, bu mana temizliği de zikirle, fikirle, dolayısıyla bunları konu edinen tasavvufla istihsal olur, elde edilir. İşte bu sebeple diyoruz ki tasavvuf, hakikat yolları da insana lüzumludur, önemlidir.